Şey yılan, acaba saklambaç oynayabilir miyiz? Tamam, olur. Tamam, hadi oynayalım yılancık. Ben sayabilir miyim? Tamam. Sen de saklan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Acaba nereye saklansam? Şurası olur mu? Yok, olmaz. Şuranın altı olur mu? Yok, olmaz. Ee, buranın altı olur mu? Yok. Ee, nereye saklanacağım ben şimdi? Aa, acaba buradan yukarı mı çıksam? Hadi çıkalım. Ah, hadi gelin benimle. Ah, ben yatağın altına saklanacağım. Burada beni asla bulamayacak. Açayım şu yatağı. Evet, açtım. Şimdi buraya saklanayım. Yatağı, yatağı da üstüme yine kapatayım. Ve kimse göremez burada. <laughs> Yatağın altındayım. Sesimi duyuyor musunuz? Hmm. Acaba yılan nereye saklandı? Hmm, acaba nereye saklandı yılan? Şurada olabilir mi? Hemen bakacağım, kesin bunun altında. Buldum seni. Aa, yok. Hmm, burada. Acaba orada mı? Hemen arayıp geleceğim. Kesin burada. Bir bakacağım. Hmm, burada kimse yok. Arayayım bakalım. Çıkıyorum. Bakalım kimse var mı? Hmm, nerede olabilir? Burada olabilir mi? Yok. Buldum seni. Yok. Hmm, hmm. Acaba yılan nerede? Yastığın altında olabilir mi? Bir bakalım. Be! Ay, korkuttun beni. Sen burada mıydın? Evet. Sobeleyeceğim seni. <laughs> Sobeleyeceğim. Hemen aşağı ineyim. İneyim. İndim. Sobeleyeceğim seni. Asıl ben sobeleyeceğim. Sobe! <laughs> Ben kazandım. Ay, nasıl da mutlusun. Aferin sana, sen kazandın. Tekrar oynayalım mı? Hadi sen mi sayacaksın bu, bu sefer? Tamam, hadi say. Acaba nereye saklansam? Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.